Salamlar dostlar, yeni dersin karşınızdayım. Dostlar, bugün Free Fire oynayacağıq yenə. Bugün biz Bermund modunu oynayacağıq dostlar. Çoxdandan oynamırıq. Baxaq bizə nələr gəlib burada. Götürək bunların hamısını. Götür. Aa, bax indi sandığı açaq. Sandıqda bu tarayıcı. <clears throat> Bizə üstümüzdə bir dənə bundan götürürük dostlar. Sonra işte bu qədər. Başlayırıq yenə dostlar takımla. Ancaq takımla gedirik dostlar. Bir də o düşmənlər düşür ya takımla, onlara takımla oynayacaq. Çox kötü oldu. Bir baxaq nə olacaq. Kaç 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 kaç. Aa. Aa. Normal silahım yoxdur. Biri baltayla məni qovalayır. Aa. Mənim takım oradadır. Takım takım. Oha, hara düşmüşsünüz oğlum ya siz? Burada araba olmalıdır. Çabuk çabuk gidelim burada her şeyleri toplayalım, çıxalım gidelim buradan. En iyisi. Ama araba var burada, çok güzel çok güzel. Güzel, götür götür götür. 4 nəfərlik bəs eləyən yaxşı maşından gedək. Və buradakı silahları hamısını götürək çıxaq daha dostlar buradan. Bura qoyaq rahat yerdə çıxıb gedərik. Aa, sniper götür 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 götür. Götür hər şeyi götür çıx çıx kaç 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 kaç. Tez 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 tez. Öyle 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 götür bunu kullan. Yok, heç kim bizi daha görəməz. Hihihihi. Yok. Oradan isə var, onu da götürüm. Tamam, patronları götür. İşte bizim sniperimiz de oldu. Daha çok güzel. Şimdi bu neydi? Yok. Götür kask, aha can. Bizə can lazımdır. Ne yapak? Biz iki tanemiz var. Baxaq sumka olsa görə. Sumka olsa çok güzel olur. Aha. Artıq ki tapdım bu sumka. İndi bizə qoruyucu şey lazımdır. Götür. Bizim bütün silahlarımızdan var. Ben bu silahın patronunu da götürüm. Şu. Başqa var. Bu evə də baxaq çıxaq da buradan. Bunları götür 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 götür. Ha, can tapdım. 5 dənə canımız var. İndi çıxaq dostlar buradan. Bunlar haradalar? Düz burada.
Gelirik dostlar. Değil. Hamısını götürün. Biraz çok zayıf gedir ha bu maşın. Bir neçə metr uzaqda. Ulan geliyor musun? Öleceğim gideceğim burada. Allah kahretsin. Allah kahretsin Allah Allah. Aa dostlar bu buna yarayır. Çok güzel kurtuldum ha. Ölmüştüm gitmiştim. Ama maşınım arabamız orada kaldı. Çok kötü oldu ama bu. Şimdi kaçın orada. Salaklar maşın getirdim orada. Mini de gel. Kaç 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 kaç. Lanet olana. Ali adına bak Ali. Ulan ben seni arabayla getirir gelip götürecektim lan. Salaklar hele maşından gidiyor. Biri kaça kaça gidiyor salaklar. Salaklar. Geliyorum ben geliyorum narahat olmayın. Şöyle burada motor. Amaç. Arabaya ben bineceğim lan. Gel gel sata. Gel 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 görüm ala. Ha. Vaxt yox, düzəld o. Min ha min. Min maşına. Salak sana bir koyarım buradan. Girersin oraya. Aa sen bozma lan. Yürü git. Aa sen bozma. Qıraq qıraqla gedək. Qıraq qıraqla gedək. Maşın. Avtoşluq eləyir ya. Avtoşluq eləyir. Aa. Çox indi. <laughs> Ölürsünüz öyle benim yediğim salaklar salaklar salaklar. Ay sənə. Gəlib ne lan? Abi kutu. Bax görürsünüz dostlar qoymuşam. Hava teçhizatı. Silahlar, güzel güzel silahlar çıkıyor ama oradan. Düz o noktaya düşüyoruz ha. Sen kimsin lan? Hadi come on. Düz onun kafasına koysun. Bu Allah. Bu neydi lan ya? Neydi? Böyle düşmüş. Aha. Oba en güçlü silah taptım. Hihihi. Bitti lan sizin işiniz. Çok güzel çok güzel. Bir de kimdi lan orada? Gitsin. Pilləkəndən oralardan düşsün. Aha. Ne oldu lan bu ne? Can çox at. Çox at, çox at, çox at. Da yere düşdü öldürdü. Yani bir tane de var burada. Bu silah heç olmasa ondan fərqlidir. Yaxından tez öldürür adamı.
Bir de qıraqlardan qıraqlar. Bu nədir? Bu nə belə şey olub? Düzgün olmayıb. Yürü yürü. Ha, burada da silah olmalıdır. Ben evlerin yanına düşmədim ki dostlar. Ölmək. Aa. Bu bundan da güclüdür. Türünün patronunda. Siyah. Baba çok güzel. Abi bir dakika. Ne şey olmadı ha? Neredesin lan? Neredesin? Bir dakika, dakika, dakika. Bu ne lan? Kim yok lan bəs burada? Dakika, bunlar rahat görürüz. Yok. Çıxaq daha ki buradan ən yaxşısı. Bu necə dostlar? Baxın silahımın rənginə. Tullan, bax, baxın dostlar silahımın rənginə. Təzə qoymuşam. Tullana, tullana, qaça, qaça, tullana, tullana, qaça, qaça. Qıraqlardan, qıraqlardan silah toplayıram ki dostlar, tez ölməyim deyənə. Burada hiçbir şey yoxdur. Aa, çatışma, çatışma, çatışma. Arkalarından gidiyorum, arkalardan gidiyorum. Tamam, tamam. Bir dakika, bir dakika. Ora gedir. Ora silah atacaq nəsə. Bir də buradakı silahları toplayaq, çıxaq da. Ən güclü kaskı tapmışıq. Qoruyucu qalxan tapmalıyıq. Qalxan deyirəm, plaş nədir? Onun kimi bir şey tapmalıyıq. Evlər kontrol. Biri gəlmiş bura. Hiçbir şey yok ama burada. Ama ben senin... Ama o kadar da canım gitti ya. Ha, bir tane can. Götür, götür. Şimdi bizim can lazımdır. Allah. Kaç, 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 kaç. Arkalardan arkalar. Can çox azdır dostlar, can çox. Həddindən artıq azdır. Çabuk, çabuk, çabuk. Bana can lazım, can, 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 can. Ayağımızın altına baxmalıyıq ki. Hər yerə bir mina qoyurlar. Bax, bu nə ya? Bütün yeri götürmüşlər, hiçbir şey qalmamış. Birini öldürürlər burada. Bir dənə silah alıb. Canlarını götürüblər. Bizim kaskımız ama çok güzel ha. Haradalar? Buralarda adam yok. Adam olsaydı narıncı işarə göstərərdi burada.
Salak seni. Neredesin lan salak? Ama tek attı o hala böyle şey alır ama. Takım bırak takım gidelim. İki nəfər düştü. Aha. Oh, çok güzel, çok güzel. Çok bayağı da güzel silahlar tapdım. Ne oldu lan? Dakika dakika. Öldürdüler bunları. Fıy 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 fıy. Çık aradan, aradan çık. Kaç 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 kaç. Kaç. Aa, çabuk çabuk çabuk, öldü öldü, kaç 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 kaç. Ne burada? Türdük. Çabuk ol. Gidelim o eve. Burada ama hiçbir şey yok. Bir tahta çok güzel. Git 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 git. Gel gel gel. Koş. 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 Koş görüm. Aa, can tapdım burada. Ama burada ah. İslam'dan gidiyor. Can bize can lazımdır. Can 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 can. Çanta da lazımdır. Çanta olsun burada, çanta olsun, çanta olsun. Bize bayağı patron, bir de bayağı can lazım. Burada nəsə olmalıdır. Bir təkəri də belə qoymamışlar buraya. Çoxdan da orada savaşmırıq ya. Ama nəsə ya. Yürü yürü. Yürü yürü. İşte götürüyor üstümüzde. İki canımız var. Burada ölmüştük değil mi? Değil mi dostlar? Biz de şu anda buraya gidiyoruz. Aha, beni gördü. Kaçtı. Buradan gidenler öldü. Tutak. Qabağını kesək, tutak onu öldürək. Harasın, neredesin lan? Neredesin? Aha. Arkadan gidiyorlar. Biz arkadan gidiyor onlara. Gel lan buraya. Salak. Cemaat böyle böyle yapıyor bir de bize böyle can götürəndə qaçaq. Qaç lan, ne yapıyoruz ya biz?
<clears throat> Adam tək atdı, biz öldük. Amma axır ki bir nəfər öldürdük dostlar. Dostlar, video bu qədər idi. Buna güzel bir like gəlsə dostlar, bunu başqa bölüm çəkəcəm dostlar. Abunə olmayı unutmayın dostlar. Sağ olun.